Buna pek kimse gitmez. Geldiğimiz yerde de bir şey yok ki.
Your primary objective is to kill them all.
Yani soydu gibi.
Positive I D on the bounty target. Sort them out.
Silah çabuk gelir bu hayvanlara. Ah.
Aa şurada.
Moving up there.
Gidiyor. Aradan gitti. Bak orada.
Hostiles in the area.
Başka bir ev nerede var? Mavi yerde mi diyorsun?
Yok gitti şimdi aradan gitti.
Şu eve girelim bari ya. Bende silah yok.
Almadık Boundary'yi. Almış.
Aldım. E bu sefer niye üç bin lira veriyor ya? Bazen altı bin lira veriyor bu. Oyunun sonuna doğru mu fiyatlar değişiyor acaba?
Burayı soymuş herif, arabayı almış.
Ha, güzel para bulduk.
Bounty target is down. Well done.
Ha, adam öldü.
Geldi ikisi de. Yok adam geldi buraya iki tane.
Sen neredesin?
Eve geldim. Orada iki tane adam var o taraf.
E bunları da harcamak istemiyorum şimdi ya. Pompalı ile şey tüfeği kal vardı. Şurada kimse var mıdır acaba buradakinde?
Going over here.
Hadi gidelim ya. Yok camlarını kırmışlar.
Yok ama içeriden ses geliyor.
Yok Muhammed farklı galiba.
Oh, yukarıda iki kutu var.
Oo buraya kimse gelmiyor. Para da.
Yine parayı bulduk ama ya harcayamayacağız yani.
Ya çok tek bir yer ama. Burada harcarlar. Ne?
Moving up there.
Ay, gelmişsin sen.
Bence biz bir binaya girelim. Millet gelmeye başlayacak buraya.
Evet, nereye gidelim?
Şu iki katlı normal yerlere gidelim işte. Şimdi mayınımız falan da yok.
Şimdi o adam nereye atacak acaba merak ettim.
Bir on saniye sonra atacak. İnşallah arkaya boş araziye gider.
Got a loadout drop in.
Ah.
dokuz metreye gidelim mi?
Ben yoldayım.
Safe zone relocated.
Oo, herkesin içinden geliyor pezevenk. Baka altmış beş kişi kaldı ha.
Biri var. Dur dur. Vurdum onu. Bir dakika, başka arkadaşı vardır. Sen git. Geri çekil. Geri çekil silah. Ne?
Hadi gidelim bir eve be. Peki bir eve mi gitsek biraz?
Abi biz kendi evimize gidelim ya. Buraya kapanacak. Yani kimse yok nedense burada, ben anlamadım.
O ev miydi?
Ne bileyim. Yok, ahır galiba. Şu arkaya gidelim ya.
Headed this way.
Daha temiz bir yer. Bunun aşağısı var mıydı? Bunu da kapayalım da.
Buradan tu- tuvaleti var abi. Tuvalete mi gitsek? Ha?
Bu mu?
Bu adamlar gelene kadar biz.
Dur, cam kırma. Cam açık mı orada?
Daha açık. Açık değil mi?
Evet. İki kere
Biraz mesafeli gidelim yani. Çok yanaşma bana da.
L üçe iki kere bas, daha hızlı gidiyor.
O ev boş mu? Rahat rahat edeceğiz.
Dur bekle bir. Boş olmayabilir. Bekle bekle. Burada da odalarda bizim taktiği yapmış olabilir herifler.
Bak biraz
Şurada biri var.
Nerede?
Ha, yok.
Losing ground.
Gel bu eve girelim.
Hadi.
İçeride olmuyoruz ama arabaya mı binsek lan?
Oğlum millet nerede lan? Kimseyi görmedik biz burada.
Ben de anlamadım. Belki kimse yok mu ya?
Ben dışarıdayım bak.
Nerede?
Ben... Olur, ses geliyor bir yerden. Arka, arkadan. Burada burada. Burada. Birini vurdum, birini vurdum.
There's less than ten to go. You can win this.
Ben de buldum.
Ne? Öldü mü?
Ha, birini ben de vurdum.
Bir daha bakayım. Hadi yavaş yavaş gaz geliyor. Gaza sırtımızı dayayalım. Gaz geliyor. Sen öbür tarafa bakalım, öbür tarafa.
Bir vuruyor lan. Ne vuruyor? Ne vurdu arkadan?
Your team is K I A.
Al çaprazdan.
It's up to you now.
Arabanın arkasından vurdu. Arabanın
Gördüm gördüm, şurada herif.
Moving in. New safe zone located.
Az geldi lan.
Arkamda gaz gaz.
Yeleğine giy.
Heyecan dorukta. Gitti. Gitti.
Dört takım var ama altı kişi var. Beş kişi var senden başka.
Ben şu yukarı kapağı atarsam. Ah. Aa, oyunun şeyiymiş ya.
Ha. Ha orada biri. Karşında. Sola doğru ağacın altında. Bak gidiyor. Neyse ateş etme, o başkası vurur onu. Lazım.
Ah. Ya benim bekliyordun orada. Tüh be. Vallahi böyle bir şey yok ya. Neyse güzel oynadık ama.